on elli dokuz on sıfır sekiz iki bin yirmi dört. Bira bitti. Rakıya devam. Sağlığınıza rakı, yumurta keyfi. Taşgöl, Taşgöl'ün karşısındayım. İki tane makara attım. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Balık bahane, içki şahane. Rakıya devam. Sağlığınıza. <clears throat> Başımı dinliyorum burada, göl başında. İnsanların dırdırından bıktım. Burada başımı dinliyorum. Ayık şoför de var. Komşuyla geldim. Rakıya devam. Sağlığınıza.